Ya.
Gel sen yanıma gel, sen yanıma
Şöyle abine dokun, abine
Zaten el ele
gel. Sen
abine dokun.
tutuşacağız ya.
yanıma gel. Halay başı orada.
Sen tutmayacaksın. Sen tutmayacaksın. Şöyle gel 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 gel.
Ya o tutmuyor.
Tutayım ben abi.
Aranızı açılın biraz, açılın biraz, açıl aç. Öbür tarafa uzat, uzat. Hoca öbür tarafa aradan geçsene ya. Korkma ya, bir şey yok orada, öcü yok. Abi çık abi yukarı. Çık çık çık. Çıkacak şekilde. Heh. Tamam.
Hı, uzak olsun.
Şöyle gel. Eline dokunabilecek şekilde gel.
E, dokunabileceğim.
Uzat elini.
Şöyle mi? Heh.
Heh. Dokunmayacaksın ama.
Ben dokunmayacağım.
Dön öbür tarafa hacım ya. Korkma. Heh. Şimdi dokunma.
Dokunmuyorum. Buna dokunuyorum ama.
İndir şey yap. Sen şimdi elini indir. Elini indir. Çünkü enerji geçer.
He.
Aynı hizada olduğunda geçer. Yap testi. Üzerinde yok değil mi? İyi. Diren, diren, diren.
Direnç.
Şimdi kaldır elini.
Ben kaldırdım.
Sadece dokun. Şöyle dokun sadece. Ucunu dokun.
Dokundum. Ah.
Tekrar yap. Diren.
Yapma be abi. <laughs>
Elini çek.
Abi beş metre ileride bant abi.
Abi istersen beş yüz metrede bin kişiye tuttur. bin kişi.
Ciddi misin abi? O kadar hızlı mı bin kişi dedi?
Bak. Abicim bak.
Yok, sormana gerek yok.
bin kişi beş bin kişi.
Gözünle gördün. Neyi soruyorsun?
Bak.
Bin kişi dedi.
beş kişiyle beş bin kişi arasında fark yok. beş bin kişiyi tuttur. En ucundaki adam tutsun. O kişinin hepsinden anında yarım saniye içinde geçer. Dokunduğun anda adam enerji gelir, bıraktığın anda düşer.
Ya basit bir örnek verir.